Dinleyenler, programımızın ilk konuğu Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan telefon hattımızda. Hoş geldiniz Sayın Tarhan.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim, öfke kontrol bozukluğunu e, konuşacağız bugün sizinle. Tabii öfke hepimizde olabilen bir durum ama herkes farklı yaşıyor ve yaşatıyor çevresine de. Son dönemlerde tabii haberlerde de takip ediyoruz. Öfkenin arttığını görebiliyoruz. E, bunun şiddete dönüştüğünü görebiliyoruz. Nedir bu öfke kontrol bozukluğu, neden olur?
Tabii öfke, sizin de vurguladığınız gibi öfke insani bir duygu. Yani herkeste öfke olması beklenir. Yani çocuklarda da vardır öfke. Yani öfkenin e, genellikle yani öfke olduğu zaman kişi <clears throat> kendini savunma duygusuyla öfke oluşuyor. Yani öfke kişinin kendine tehdit altında hissettiği zaman, korku olduğu zaman, kendini güvende hissetmediği zaman bir his oluşuyor, his oluşuyor kişi. O hisse karşı <clears throat> bir tepki veriyor, sonra düşünüyor genellikle.
Hı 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 hı.
Önce his, daha sonra davranış, daha sonra düşünme ortaya çıkıyor. Bu, <clears throat> bu süreç böyle olumsuz basamaklarla işlediği için, yani his, tepki arkasından geldiği için hissin kişi hata yapıyor. Yani ne yapıyor?
Hı.
Küsüyor, surat asıyor, bağırıyor, çağırıyor, azarlıyor gibi tepkiler oluyor.
Hı hı.
Buna hepsi birer öfke ölçüsü. Burada kişi <clears throat> öfkelendiği zaman <clears throat> biz öfke kontrolü eğitiminde kişi öfkelendiği zaman öfkelendiren öfke bir duygudur. O duygu doğal, insani bir duygudur. Kişi engellendiği zaman yahut herhangi bir şekilde kendi psikolojik bütünlüğünü tehdit altında hissettiği zaman, bazı ilkeleri bozulduğu zaman, bazı kuralları zedelendiği zaman herkes bir o anda bir öfke ve gerilim hisseder.
Evet.
Böyle durumlarda hızlı bir analiz yapmayı öğrenmesi kişinin.
Hı hı.
Eğer bunu yaparsa öfke kontrolünü da başarılı olmuş oluyor kişi.
Hı.
Böyle durumlarda. Bu tabii günlük şey öfkelerde, yani günlük yaşantıda ölen bir depresyon olmayan kişinin öfkesi için.
Evet.
Böyle durumlarda <clears throat> bu öfkede mesela daha çok hangi olumsuz düşünce, hangi olumsuz inanış, hangi olumsuz e, böyle e, kalıp yargı var, ona araştırıyoruz. Yani o negatif kognisyon ölçeği denilen ölçek var.
Hı.
Onu uyguluyoruz. iki yüzün üzerinde puan alıyor mesela kişi negatif kognisyon ölçeğinde.
Hı hı.
Belli bir e, terapiden sonra o elli altmış puana kadar düşüyor kişide.
Hı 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 hı.
Ve ne oluyor? Birçok olumsuz kişilik özelliklerini tanıyor ve yönetmeyi öğreniyor kişi.
Neler olabiliyor bunlar hocam?
Mesela kendini değersiz hissediyor bir kişi. Önemsenmediğini hissediyor bir olayda.
Hı hı.
Reddedildiğini hissediyor. Yahut da ya oradan öyle bir hüküm çıkarıyor, benden hoşlanılmıyor diyor. Ben küçümseniyorum diyor, aşağılanıyorum diyor.
Hı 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 hı.
Yahut benim emeğime saygısızlık yapıldı diyor. Hatta bazı durumlarda da kendi kusurlarının bilinmemesini istemek için öfke oluyor. Yani yargılanacağı korkusu oluyor kişilerde.
Hı. Hı hı.
Yargılanmamak için öfke ortaya çıkıyor. Benim hatalarım ortaya çıkacak diyor, öfkeyle tepki veriyor. Ama bunu çoğu zaman bilerek de yapmıyor.
Evet.
Yani kendisinin saygı görmesi gerektiği kuralını şey, şey görüyor kişi.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkesten saygı görmem gerekir diye ve her yani böyle e, olumsuz davranışı saygısızlık olarak algılıyor kişi.
Hı.
Bütün bunlar da e, o kişiye özeldir e, öfkelenme nedeni. Yani öfkede zaten ilk başlangıçta yani bu kişiler şeyle düşünür. Önce hissederler, sonra tepki verirler, sonra da, e, davranışa geçerler. Yani te, e, şey e, düşünürler burada.
Hı hı. Hı hı.
Onlara e, e, hisset, tepki ver, e, düşün yerine dur, düşün, sonra tepki ver öğretiyoruz. Dur, düşün, e, eyleme geç.
Hı.
Dur, düşün, davran. Dur, düşün, e, e, hareket et tarzında. E, bu, bu şekilde çalışıldığı zaman kişi hızlı bir analiz yaptığı zaman o değersiz olma düşüncesini, hakkında olumsuzluk var gibi ya da saygı görmüyorum gibi düşüncelerini değiştirebilir. Mesela somut bir örnek vermek gerekirse diyelim <clears throat> kişi, mesela bir sınıfta öğretmen, öğretmen yani bütün uyarılarına rağmen öğrenciler konuşmaya devam ediyor burada.
Hı hı. Hı hı.
Yani öğretmen otomatik düşünce vardır. Hepimizde ilk başta bir otomatik düşünce gelir. Çocukluğundan beri öğrendiğimiz, aklımıza gelen ilk düşünce.
Hı hı.
Mesela bana saygısızlık yapılmamalı. Bunlar ders beni dinlemiyor. Bu saygısızlık.
Hı hı.
Öfke olur, bağırıp azarlamaya başlar herkesi.
Hı hı.
Ama burada eğer alternatif düşünce üretme yöntemini bir, bir başarırsa öğretmen der ki ya bu çocukların kendi aralarında konuşmaları saygısızlık değil. Belki çözmeye çalıştıkları problem var.
Hı hı.
Belki de şu anda gençlik, o gençliğin verdiği şeyle yapıyorlar diyerek böyle durumda öfkelenmeden onları anlamaya çalışır.
Hı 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 hı. Sağ, sağlıklı bir öfke düzeyi var mı Sayın Hocam?
Çalışır.
Ee, bu ne zaman kontrol bozukluğu düzeyine geçiyor? Yani somut olarak neler yaşanabiliyor?
Tabii ben hiç, hiç unutmam, bir öğretmen e, vardı. Bağırdığı zaman okul indermiş böyle.
Hı.
Bize geldi öfkelilikten şikayetçi. Yani öğrencilerin karşısında çok incitiyorum, sonra üzülüyorum diye. E, çoğu da zaman kişi öfkeleniyorsa, öfkeleniyorsa, pişman oluyorsa bu sağlıklı öfkedir.
Hı.
Pişman olması. Pişman olmuyor, ben yaparım, ben ederim devam ediyorsa en tehlikelisi budur. Yani öfkeden sonra farkına varırsa bir kimse çözümü var onun.
Hı.
Ama mesela o dediğim vakada şeydi, e, beyin fonksiyonuna baktık.
Evet.
Beyinde serotonin azalması vardı. Beyin görüntülemende beyinde aşırı beta dalgası vardı. Stres dalgaları.
Hı.
Onun üzerine ona e, de, de, örtülü bir depresyon vardı. Öfkelilik şeklinde yaşanan bir depresyon vardı.
Hı hı.
Ona antidepresan verdiğimizde öfkesi geçti. Bu sefer üç hafta sonra geldiğinde dedi ki ya dedi hocam dedi öğrenciler sıranın üzerinde çıkıyor gene de kızamıyorum dedi.
Hı. Hı.
Aynı bir öfke bir teymiş, hastalıkmış. Ama bu tabii ilaç kişiye göre. Bazı ilaçlar, o antidepresan ilaçlar bazı kişilerde öfkeyi artırır.
Evet.
Kişi özeldi. Yani antidepresan olmayan disforik mani dediğimiz durum vardır. Öfke artar. Tam tersi.
Hı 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 hı.
Neşeli bir insana ilaç verince öfkeli tablo ortaya çıkar.
Hı.
İlişkilerde kavga çıkar. Bu antidepresanlar yapabiliyor bunu.
Yani antidepresan öfkeyi geçiriyormuş fikrine kapılmamak lazım.
Onun için geçirim kapılmamak kesinlikle yani. Onun için hani bazı yani o kişiye özeldir çünkü o kişide duygu durumu eğilim, bozukluğu eğilimi varsa öfkeyi artırır.
Hı hı.
Yani ben öyle bir şey biliyorum, bu iki binli yıllarda manyetik uyarım tedavisini Türkiye'ye ilk getirdiğimizde şey var, depresyonda kimseyle konuşmuyor, gülmüyor, neşesiz, bütün ilaç tedavisi hiçbirine cevap vermeyen bir hasta geldi.
Hı hı.
Beyine nöromodülasyon tedavi, manyetik uyarım tedavisi yaptık. Birden canlandı, eşine bağırıp çağırmaya başladı. Böyle.
Hı hı hı.
Bu sefer de kadıncağız iyi hissediyor kendini fakat adam bize kızdı. Dedi ki ben eski halimden daha memnunum dedi. Şimdi bağırıp çağırıyor bana dedi.
Hı.
Tedaviyi değiştirmek zorunda kaldık orada mesela. Duygu durum düzenleyici verdik.
Tabii.
Yani o yani şey yedi sekiz on seanstan sonra oldu aşağı yukarı. Ama duygular yükselince öfke çıktı ortaya.
Çevrede. Hı hı.
Eşine karşı öfkesi çıktı ortaya. Bu, bu öfkenin artık bu hastalık düzeyinde olan öfke.
Hı hı.
Ama günlük yaşantıda, iş hayatında, evde olan öfkelerin çoğu bunlar çözümü olan düzeltilebilir öfkeler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu da önemli olan öfke hakkında hangi ilkem, hangi prensibim zedelendi diyebilirse kişi, öfkeyi analiz edebilirse, öfkeye karşı otomatik düşüncesini ortaya çıkarır.
Hı hı.
Buna karşı yaşadığı his mesela öfke hissidir.
Hı hı.
Öfke nükleer enerji gibidir. İyi yöne yönlendirilirse kişiyi şey yapar, kötü yanlışlardan korur. Aynı zamanda da kendini geliştirmeye vesile olur kişinin.
Evet.
Öfkesini tanıyan bir kişi kendini tanımış olacak.
Tabii, tabii.
Tanımış olur ve kendini bu yönden kendini ne yapar? Stres yönetimini öğrenir kişi. Anger management dediğimiz yani o öfkelilik kontrol, öfke kontrolü eğitimine yönelir. Hatta ben hiç unutmam, A B D'den bir Türk karı koca bize geldi. O çalış, aynı şirkette beraber çalışıyorlarmış yıllar önce.
Hı hı.
Çalışırken oradaki müdür demiş ki siz izne gidiyorsunuz, Türkiye'ye gidip karı hep orada iş yerini kavga ediyorlarmış bu karı koca.
Hı.
Demiş bak siz iyi insansınız, çalışıyorsunuz ama Bir kavga ediyorsunuz, kötü örnek oluyorsunuz. Türkiye'ye gidin, öfke kontrolü eğitimi alın, gelin. Bu rapor getirin bize, yoksa iş almayız siz demişler. Bize öyle geldiler mesela.
Hı.
İş yerinde o şekilde söyledikleri için geldiler.
Evet, evet.
Biz öfke kontrolü eğitimi yaptık onlara.
Hı hı.
Gittiler. E, sonuçta herhalde faydası görmüşlerdir. Yani bunun gibi şeyler oluyor ya.
Gen
Bu çözümü olan bir durum.
Hı hı, hı hı.
İnan, kişinin kendini tanımasına da vesiledir bu öfke aslında.
Hı hı, hı hı. E, çevresindekileri, yakınlarını da çok etkiliyor değil mi? E, onları da zor duruma sokuyor. Onlarla ilişkiler nasıl bozuluyor ve nasıl düzeltilebilir?
Tabii bazı kişiler de vardır, başkalarını öfkelendirmekten zevk alır.
Hı.
Onu patlatır, hata yaptırır. Pek sen zaten böyle bir öfke, bağırıp çağıran bir adamsın der. Onu onu hükme, ona kusurlarını gösterip onu kontrol etmeye çalışır. İşte burada işte o öfke, bu böyle durumlarda kişi şeyi tanırsa oyuna gelmemiş olur. Ama bunu bilerek de yapmaz.
Hı hı.
Sinirlendirir, bağırtırır, oradan rahatlar.
Hı hı.
Pasif agresif kişiler vardır böyle, öfkelendirir, kendini dövdürür.
Bilinçli bir şekilde yapmıyor aslında bunu.
Bilerek yapmıyor. Çoğunda bilinçaltı bir dinamikle yapıyor bunu.
Hı hı.
Ki yardım isterse çözümü olan bir durum tabii çoğu zaman.
Hı hı.
Yani öfke, hatta ben yine unutmam, bir gece bir buçuk filandı böyle bir ofisten çıkarken bir adam bir genç kızı, kadını dövüyordu böyle yol, Bahariye Caddesi'nde yolun ortasında.
Hı hı.
Ben dedim ben psikiyatristim, yardım edeyim size dedim. Ya dayak yiyen hanımefendi başını kaldırdı bana. Beyefendi siz karışmayın dedi bana. Yani şimdi bak orada dövüyor, kızdırmış adamı, dövüyor ama onlar zevk alıyor.
Hmm.
Sadomazoistik bir ilişki var ortada.
Enteresan.
Hakemlerin dayak yeme, yeme şeyi bu, bu gibi durumlara karışmaktan oluyor herhalde dedim ben.
Hmm.
Çekildik tabii. Yani insanlar e, onun için bazı konularda yardım talep ederse çözümü var. E, çözümsüz bir durum değil. Öfke kontrolü, çünkü öfke bir enerjidir.
Evet.
Yani öfke, cin, yani cinsellik gibi, öfke gibi, akıl gibi ve bunlar insandaki enerjiler, yaşam enerjileri.
Hı hı.
Bunların iki uçta aşırısı zararlı, hiç yokluğu da olmaması da şey sakıncalı. Kişi tabii ya, kişinin elindeki her şeyini alıyorsun, kendini savunmuyor, ağzındaki lokmayı veriyor.
Sakıncalı değil mi?
Yani bu da yani hakkı, tehdide karşı
Hı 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 hı. Bu kadar öfke kontrolü de fazla yani bazen de e, kendini savunmak gerekiyor, tavrını koymak gerekiyor.
tabii fazla. Tabii.
Hocam e, şimdi yetişkinler için böyle bir durum var. E, bir de çocuklara, gençlere, ergenlere özellikle bakalım sizinle dilerseniz. Onlar henüz bunu yönetmeyi e, öğrenmiş olmuyorlar tabii o yaşta. Nasıl yardımcı olabiliriz? E, orada öfke kontrol problemi nasıl ortaya çıkıyor erken yaşlarda?
Yani erken yaşlarda öfke kontrol problemi, mesela çocuklarda şey vardır, temperament dediğimiz böyle katılma nöbetleri vardır.
Hmm.
Öfke nöbetleridir aslında. Çocuk katılır. Anne baba, yani genellikle işte üç beş yaşından önceki çocuklar da olur, üç yaşından önceki katılma nöbeti epilepsiyle karıştırılır. Çocuk aslında isteği olmadığı zaman katılma nöbetine girer, isteğini elde eder ve bunu öğrenir çocuk.
Hı hı, hı hı.
Yani istediğini, istediği bir şey olmadığı zaman hemen krize yaşar onu. Bu öğrenilmiş davranıştır. Burada çocuğun bakışını okşuyor okşuyor ona hayır demek. Yani onun rahatlamasını sağlayıp ama aynı zamanda her dediğine evet dememeyi başarırsa çocuk yavaş yavaş düzeliyor bunu.
Hı hı.
Ama epilepsi olup olmadığını ayırt etmek gerekiyor. Ama çoğu katılma nöbetlerinin çoğu şeyle, anne babanın tutum hatasıyla ilgili. Hatta çocuklarda ben bir kongrede rastlamıştım. Amerikan Psikiyatri Birliği'nin kongresinde. Orada bir sunum vardı. Sunum ağlayan bebek polikliniği kurmuşlar.
Hı, ilginç, evet.
Ya ağlayan bebek polikliniği kurmuşlar. Ağlayan bebek polikliniğinde oradaki sunumda söylediler. Vakaların yüzde altmış yetmişi çocukların kaygılı annelerin çocukları. Bak, anne çocuğu handle edemiyor, böyle yönetemiyor çocuğu, rahatlatamıyor.
Hmm. Evet, evet.
Asıl annelik rolü çocuğa hayatın her şeyin kontrol altında olduğu, her şeyin yolunda gittiği, güven ihtiyacını karşıladığın zaman çocuk bir müddet sonra ne yapıyor?
Güven ihtiyacı var.
Ya diyor, bakıyor annenin sözlüğünden çok davranışlarından mikromimiklerine bakar çocuk, anlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ve der ki ya ben endişelenmeme gerek yok der, ama devamlı kaygılıysa bu sefer çocuğun aklı annede kalır. Çünkü hayata bağlayan annedir onu çocuk için.
Hı hı.
sıfır üç yaş arası annenin yerini tutmuyor hiçbir şey.
Hı hı, hı hı.
O sıfır üç yaş arası çocuk böyle durumda anneye bakar. O şekilde kaygılı annelerin çocukları, çocuklar da duygusunu ağlayarak ifade eder mesela.
Evet.
Erkek beyni, kadın beyninin de farkı vardır böyle. Aslında erkeğin öfkelenmesi ağlamasına eşdeğerdir.
Hmm.
Üzüldüğü zaman öfkelenir çok erkek. Mesela kadın üzüldüğü zaman duygular doğrudan ifade ettiği için ağlar. Ama erkek öfke şeklinde üzüntüsünü belli eder.
Evet.
Ve onun aslında öfkelenmesi incinmeyi gösterir.
Hmm.
Yani şey gibi bir evcil canlı düşün mesela.
Hı hı.
Yaralıysa yanına yaklaştığın zaman tepki gösterirse istemez. Bu sizi sevmediğinden değil, incinmekten korktuğundandır.
Hı hı. Kırılganlığı öyle yansıyor aslında.
Kırılganlık aynen öyle. O kırılganlık aslında bizim için şeydir. Yani kendimizi tanımak, geliştirmek için bir şeydir, fırsattır.
Hı hı. Yeter ki farkında olsun.
Yani o, o her olay bize öfkelendiren her olay bir şeydir, kabuk değiştirmek gibidir. Bir kazanım fırsatıdır, değişim fırsatıdır.
Hı hı.
Onun için olum, biz öfkelendiği zaman kişilere ikili bakış açısını öneriyoruz.
Bir, bir yoldan geçerken arkadaşın selam vermedi size.
Evet.
Ama aklına ilk gelen otomatik düşünce nedir? Adama bak burnu, burnu büyüdü selam vermiyor gibi.
Evet.
Genellikle otomatik düşünce. Bu olumsuz düşünce, kötü zan.
Hı hı.
Peki iyi zan nerede burada? Ya arkadaşımı ben geçmişte biliyorum, gayet iyi, bana çok konuştuğumuz, saygı duyan birisi, selam vermemesinin şu anda benim düşünmediğim sebebi vardır. Ya dalgındır ya başka bir şey düşünüyordur diye hemen olumlu zan. Olumsuz zan, olumsuz, olumlu zanı düşünür ve hızlı bir karar verir böyle durumlarda. Onunla ilgili şeyi, yani yanlış algıyı düzeltir. Yoksa küskünlükler olur, takar, takıntı yapar yani ve ilişki bozulur.
Hı hı.
Birçok böyle lüzumsuz konularda ilişki bozuluyor. Birçok yani tartışma, öfke. Hatta bir çift terapisinde bir vaka biliyorum.
Hı hı.
Yani tartışma konusu e, alışveriş merkezinde tuvalet kağıdı altılık mı olsun, sekizlik mi olsun kavgasıydı. Yani düşün yani ondan bir öfke çıkmış.
Oo, evet.
Ama onlara tabii bu psikolojide kırık kurabiye fenomeni deniyor. Yani insanlar kavga etmeye hazırsa bu kurabiye niye kırık diye gene kavga ediyorlar.
Değil mi? Doğru.
Be, bir, belli bir gerilim olduğu zaman e, genellikle.
Doğru.
Onun için arka plandaki duyguyu çözebilmek önemli ama arka plandaki duyguyu karşı tarafa önemsenmek, değer verilmek, karşı tarafa yani yakın ilişki ve yaşantılarda iyi zan esastır, kötü zan istisnadır.
Hı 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 hı.
Yakın, o da dürüst ilişkilerde oluyor bu da. Yani dürüst, yalan söylenmeyen ilişkiler olursa problem daha kolay çözülüyor.
Evet.
Ama ilişkide güven zayıfsa yani kafasına senaryolar yazıyor güvensiz taraf.
Hı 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 hı.
Kim bu söylediği acaba doğru mu değil mi? Daha önce yalan söylemişti diye.
Hı hı.
Onun için yalanla öfke arasında evet.
İnsan olumsuz düşün, olumsuz düşünmeye biraz daha yatkın galiba. Bir de yetişme ortamında bu körükleniyorsa daha da sıkıntılı bir hal alıyor.
Tabii olumsuz düşünce genellikle e, biz e, insan otomatik düşüncesi olumsuzdur. İnsan beyni olumsuz düşünceyi olumlu düşünceye göre altı misli daha erken algılıyor. Çünkü beynimiz yaşam kalıma göre programlanmış yaratılışta.
Evet, evet.
Yani bu dünyada yaşamaya göre bütün canlılarda yaşam kalıma göre programlanmış. Onun için bir olayı olumsuz yönünü görüyorsunuz kendimizi korumak için. Ama kendini geliştirenler, böyle zihinsel, o bilgileri zihinselleştirenler, anlam yükleyenler o olumsuzu görür, arkasında hemen olumluyu görür, olumluya göre davranır. Yani zihinselleştirme insana özgü onun için.
Hı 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 hı.
Yani bu, bu beceridir.
Hı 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 hı.
O beceriyi e, şey yapabilmek, kullanabilmek de e, insanın gelişmişlik seviyesiyle yakından ilgili. Her insan bu konuda kendini geliştirirse emin olun birçok ilişki, yakın ilişki problemleri, evlilik problemleri, çocuklarımızı iyi yetiştirebilmek çok daha kolay olur.
Hı hı.
Yani çok öfkeli bir toplum olduk biz.
Evet.
Aslında çözümü çok kolay ama biraz bu konulara yatırım yapmak gerekiyor. Bir konulara biraz zaman ayırmak gerekiyor. Yani mala, mülke, paraya yatırımdan daha mı önemsiz insanın kendine yatırım yapması?
Evet. Değil mi?
Evet.
Sağ olunuz hocam, bize katıldığınız için bugün de e, güzel bir hafta sonu diliyoruz size.
Rica ederim, estağfurullah. Size de e, iyi çalışmalar, iyi yayınlar rica ederim.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.